Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldin. <laughs> Uzun zaman oldu.
Evet, uzun zaman oldu. Bu
Evlendik. <laughs> Çocuğumuz oldu falan diyormuş.
yok canım, o da olmadı yani. Ee, düğün falan gelmedi. Çekmedik çünkü.
Çekmedik düğünü. Yani o stresle biraz unutuldu.
Aynen.
Balayını da niye çekmedik? Tam böyle biz yangının olduğu zaman gittik.
Evet.
Yani etrafımızda da böyle bir sürü yanan yer falan vardı. O yüzden çekmek içimizden gelmedi. O yüzden çekmedik balayında. Çünkü onları çekeriz falan diyorduk, atıyorduk.
Evet.
<laughs> Evet, bugün ee, pizza yapacağız.
Evet.
Aslında hem böyle vlog gibi çekecektik ama belki sonrasında devam ettiririz.
Aynen. Bakalım.
Markete gittik. Bir şeyler aldık. Hem evinde birkaç eksiği vardı. Onları da aldıklarımızın hepsini gösterelim. Pizza için de bir şeyler vardı.
Evet.
Kefir almışsın.
Kefir <laughs> aldım arkadaşlar.
Erhan'ın vazgeçilmezi.
Kefir. Yani ara ara alıp tüketiyorum.
Evet.
Sağlıklı.
Şu Avşar'ın sodalarından aldık.
Bunu ilk defa deneyeceğiz bu arada.
Aynen, ananaslısını da, mango ve ananaslısını da aldık.
Ben çok beğenmem mango ananas ama
Ben seviyorum. Ben de üzümlü sevmem. Acı. Ama sağlıklı. Sana yem yoktu. Sana yağ aldım. Aşkım çalkalama.
Beypazarı
<laughs> Tuz. Krema iki paket. Ne kadar tuttuğunu mu söyleyeceksin? Bu kadar şey. Evet.
söylemiyorum.
En son söylüyor bu kadar şey ne kadar tuttu.
Aynen. Evet. Ne kadar tuttu?
Zeytinimiz hiç yoktu. Bunun diğeri nerede? Zeytin, o yüzden böyle küçük aldık bunları çünkü başka bir yerden alacağımız için pizza için aldık. Böyle yeşil zeytin. Bu da soslu ama olur ya, bir şey olmaz.
Evet. Diğeri nerede?
Diğer poşettedir bir tane daha.
Ha, aynen.
Mısır üçlü. Domates <laughs> beş tane. Bunlar tuvalet kağıdı ve kağıt aldık. Bunları o tarafa. Ay, aşkım bir poşet daha var. Yumuşatıcı bunu da o tarafa. Bu Bulut'un yumuşatıcısı bu arada çok güzel ya. Değil mi? Sen de çok beğeniyorsun.
Aynen. Tenime yapışıyor yani kokusu.
on sekiz lira. Aynen. Ay bu var ya on liraydı ya.
Güzel oldu. İyi gidi eskiden neydi ya?
Vallahi iki sene, hatta geçen sene falan on liraya alıyorduk biz bunu.
Biz evlendik, her şey çok zamlandı.
Aynen.
Eğlenmeyin. <laughs>
Süt. Sonra iki tane laktozsuz süt.
Özgür kardeşimin tavsiyesi.
Bunlar çok şey.
Gaz yapmıyor. Sabahları tüketebilirsiniz.
Evet, o yüzden Erhan sabah böyle müslim falan yapıyor. O yüzden bunları kullanıyor.
Kaşar evde az vardı. Yetmez diye bir tane daha aldık. Tereyağı aldık. Kebirin. Bu da güzel dediler. Bakalım. Heh, burada siyah zeytin. Bunu da küçük aldık yine. Ve şehriye. Şehriyem az vardı.
Vazgeçemezim. <laughs> Evet.
Az vardı. Evet, bu kadar. Ne kadar tuttu söyle.
Tamam.
Bu kadar şey.
Evet, ne kadar tuttu? Bilen tarihlimizi açıklıyorum şu anda. iki yüz sekiz lira altmış dokuz kuruş tuttu arkadaşlar. Bu kadarcık şey.
Evet.
Yani bizde uyuyacak burada hiçbir şey göremiyorum.
Ama bak. Tereyağı bu zaten otuz lira. Daha pahalı mı hatta? Kaşar da öyle. yirmi beş otuz.
Bu yanlış arkadaşlar.
altmış lira zaten bunlar.
<laughs> Evet.
Evet. Önlüklerimizle geldik. Benimki biraz kirli. Erhan'ınki tertemiz, daha ilk defa giydiği için. Ben her gün giydiğim için.
Aynen. Temiz bakarım ben.
Biraz böyle.
Gizem biraz pis olduğu için. Pis. <laughs> Benimki.
Pis miyim ben? Aşk olsun. Şimdi hamurumuzla başlıyoruz. Hamurumuz e, dinlenecek yarım saat. O dinlenirken biz de e, zeytini, mısırı falan ayarlarız böyle.
Aynen. Hamuru ben yoğuracağım.
Bu arada mantarımız yok ya. Markette de kalmamıştı.
Olsun.
Çok severim ya mantar.
Mantarsız pizza bu.
Pizzada mantarı çok severim aşkım.
Olsun. Yapacak bir şey yok. Yok.
Şimdi öncelikle bir paket kuru mayamızı, instant maya, sevmem mayalı kokusunu, döküyoruz kabımıza.
Evet. Evet.
Sonra ne yapıyoruz Erhan? Hadi.
Ee, un. beş e, su bardağı un.
<laughs> Üzerine iki su bardağı su katacağız. Bunun şurası falan bir su bardağı yapıyor. Yani bir buçuk iki su bardağı aslında bu yeter gibi ya. Çok az daha katayım. Çünkü sonradan da ekleyebiliriz su. Sonra üzerine bir çay kaşığı şeker atıyoruz.
Evet.
Şeker.
Şeker.
Hayır, burada.
Evet. Burada.
Bir çay kaşığı. Şöyle.
Tamam canım. Ne fark eder ya. Az fazlası olsun.
Olmaz.
Allah.
Sonra bunu karıştıralım.
Evet.
Şöyle bir tahta kaşıkla.
Neden?
Tahta kaşıkla karışması lazım.
Çırpıcı. Neden? Arkadaşlar açıklayalım. Neden çırpıcı değil de tahta kaşık?
Ben de biliyorum tarifi tahta kaşıkla diye.
Ama çırpıcımız var yani.
Çırpıcımız var canım.
Ben karıştırabilir miyim?
Karıştır bakalım.
Ay bu akşam ne yemek yapacağım diye düşünme derdim de bitti. Çok zor. Yemek yapmak değil ama şu akşama ne yemek yapacağım düşüncesi gerçekten beni bitiriyor. Erhan'a soruyorum. Akşam ne yapayım? Fark etmez. Fark etmez. Fark etmez. Bu cevap beni delirtiyor Erhan.
Fark etmez. <laughs>
Aslında bir şey desen hani onu yapacağım ama bir şey demediği için. Tamam. Şöyle dur, kaşıkla alayım onu. Ben aşçıyım.
Tamam ya, ben elimle ya bırak ya.
Ben şefim, sen benim yardımcımsın. Komisin sen, komi.
Şef benim. Belli olmuyor mu?
Hiç şef edası var mı sende? Bir ki şöyle kendine bak. Bir de bana bak.
Benim çırpışımdan anlamışsınızdır zaten.
Şef benim. Şef benim. <laughs> Evet. beş su bardağı un katacağız şimdi.
Bunu koyayım mı ya? Alır da çok gibi.
Tamam, şunu da atayım.
Su.
Tamam. Yok, su yok.
Nasıl yok canım, var. Kıvama getir.
Dur bir. Şimdi dört yemek kaşığı zeytinyağı ekliyoruz.
Bence bundan değil de diğerinden.
Zeytinyağı.
Tamam.
Zeytinyağı hangisi aşkım?
Benim için her, hepsi yağ.
Bu pahalı diye mi diğerinden ekletmek istiyorsun?
Yani diğeri de ucuz değil.
<laughs> Doğru gerçi. Şimdi dört yemek kaşığı ekledik. Tuzumuzu da ekleyelim. Sen bunu yoğuracaksın birazdan.
Tuzu ben ekleyebilir miyim?
Ekle. Şöyle bir buçuk kaşık falan ekle. Göz kararı ayarlarsın.
İşi benim işim.
Hı. Onu yoğurmaya başla. Ama var ya, kıvamlı oldu bu, ben sana diyeyim.
Hmm.
O yoğurdukça artık şey olur yani. Kıvam alır. Vay be. Fırıncı mısın be? <laughs> Ay şimdi böyle toplaya toplaya, toplaya toplaya.
Ya bir dur abi ya. Zamanı var. Her şeyin zamanı.
Yardımcım, öğreteceğim sana ya.
Bu beni zannediyor ki hiçbir şey bilmiyor. Çok unlu şu an.
Olmaz.
Ununu arındıramıyorum.
<laughs> Aslında çok aynı.
Çok az az. O kadar. Anlaştık. Bence oldu bak.
Aynen. Ben devralınca olacak tabii. Olmasın sıkıyorsan.
Havaları kes ya. Havaları kes ya.
Uğraşıyor burada yarım saattir. Böyle yapıyor, böyle. <laughs> Şöyle yapacaksın ya.
Abi elimin hamuruyla bayan işine karışmayacağım. Ben bunu anladım.
Ama gerçekten senin hamurun sert olmuş Erhan. Tamam o zaman. Ya kulak memesinden sert mesela şu an.
Olur.
Bence. Bakayım.
Evet arkadaşlar, hamurumuz şu an kıvamı görüyorsunuz. Çok güzel.
Ya tamam. Şimdi bunu streçleyeceğiz.
Evet.
Streç çıkartayım. Streçleyeceğiz ve yarım saat dinlenmeye bırakacağız. Bu kabarsın. Hiç bana bu var ya kabaracak bir hamur gibi gelmiyor şu an Erhan.
Kabar, kabarıklığı görün. Sadece o kadar diyorum.
Hadi bakalım.
Kabarıklığı görün.
Hadi bakalım diyorum. Evet.
Evet arkadaşlar. Ee, hamurumuz.
Hamurumuz. Yani çok da kabarmamış.
Yani gubarmış gubarmış bir gubarmış sanki.
Ne?
<laughs> Kabarmış.
Şöyle atalım.
Kabarmış bence kıvamı.
Evet, biz de malzemelerimizi ayarladık o sırada. Mısır, işte zeytinlerimizi, salam, pardon sosis, kaşar. Ee, bir de ben böyle konserveler, bunu buna harcayasım hiç yok gerçekten ama dedik bunu katalım, bunu koyalım. Böyle domates sosu yapmıştım.
Evet.
Sadece domates var bunda. Biber falan hiçbir şey yok. Ben biraz böyle iri iri yapmıştım. Yemeklere katmalık yaptım çünkü. Hepsini katalım ya. Çok oldu mu?
Evet, çok oldu ama olsun.
Evet, salçamız biraz. Zaten salçayı çok az var. Çünkü bunun tadı salça gibi.
Evet.
Biraz zeytinyağı katacağım. Sarımsağı ez.
Sarımsak ezici arkadaşlar, hayat kurtarıyor.
Gerçekten hayat kurtarıyor aşkım ya.
Böyle
Bir de var ya bu ince aşkım ince zarını da ayırıyor sarımsağın. Senin göremediğin. Bastırdın mı iyice? Aşkım şöyle tutsan.
ilk defa deneyeceğim, o yüzden bir heyecanlandım. <laughs>
Ya şöyle yani ince bak. Zara bak.
Hmm.
Gözüküyor mudur? Halbuki ben kabuğunu şey yaptım yani. Biraz da kekik atacağız.
Kabarık kalmış biraz. Kekik. Tuz var mı bunda?
Bunda tuz var ama çok az var. Atalım mı biraz?
Yo, zaten tuzlu ya.
Tamam aşkım, çok da sıçratmayalım.
Tamam.
Sosumuz hazır. Oh, çok güzel. Şimdi hamurumuzu saralım.
Şuraya biraz un serelim.
Evet, hamurumuzu açacağız. Şunları şöyle alalım, önünde senin önünde yoğuralım. Olur mu?
Olur. Şöyle. Oo bak kıvama gelmiş aslında bekleyince aşkım.
Yapıyorum ben bu işi be. Seneye MasterChef'teyim.
Yapıyor. Gerçekten Erhan'ın eli çok lezzetli ama ya.
Yemek yapmam öyle evde de işte kameralar karşısında söylüyor işte yalandan. Kocam harcı.
Niye yapıyorsun aşkım?
Şaka yapıyorum ya.
Hamur kesicin de var aslında ama.
Kullanmadık. Tamam, onu kaldır şimdi. Sen mi açacaksın, ben mi açayım?
Sen aç.
Açayım. Pek açamaz kendisi.
<laughs> Sana fırsat tanıyorum.
<laughs>
Önünü açıyorum senin de.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hı.
Evet arkadaşlar, böyle seriyoruz. Ondan sonra
Önce beze haline. Neyse. İncecik bir hamur istiyorum Erhan. İncecik.
ben kalın seviyorum pizzayı.
Ben de ince seviyorum ya. Çünkü kalın olunca sanki ekmekle karnım doyuyor gibi. Ben ince hamur sevenlerdenim. Benimkini ince yap, kendinkini kalın yap işte. Şov yapacak bak.
Evet.
Aşkım ne yaptın hamuru?
Dur ya, şöyle yuvarlak yapıyorum, anladın mı? <laughs>
Ben kadrajda mıyım acaba şu an?
Ya, biraz şeklini bozdum ama şey.
Tamam ya, şuraları şöyle düzeltebilirsin.
Tamam ama şey zaten. Şu yanları bükeceğiz ya, o yuvarlak olacak.
Attık fırına. on dakika pişecek o. O pişene kadar da biz diğer hamurumuzu açacağız.
Evet, onu ben açtım. Bunu da Gizem açıyor. Bakalım hangimiz daha güzel açtı göreceğiz.
Tabii ki de ben daha güzel.
Göreceğiz.
Göreceğiz.
Ama bu hamuru ben...
Ha?
Neyse.
Ne ne söyle bak.
Neyse.
Mızıkçılığa başladı.
Hayır.
Söyle. Söyle söyle.
Ben daha iyi yaptığım kesin yani.
Yok yok bir şey diyordun sen. Ama bu hamur.
Ha, ama <laughs> ama hamurla ben oynadım, yuvarlak falan yaptım ya, belki şeklini düz çıkarır diye düşünüyordum.
Ya Erhan hep böyle bak. Benim kazanacağımı anladı şimdi.
Hayır.
Benim daha güzel bir hamur açacağımı anladı.
Hayır. Bir, bir lafım biter mi? Bitsin. Öyle bir düşüncem oluştuydu ta ki Gizem açmaya başlayana kadar.
Ama sen oynadın, ben telefonla konuşurken buralarını çok tutmadın.
Ha, buralarıyla da mı oynadım?
Aşkım ya ne mızık.
Şuna bak, darma duman etti anam şeyi.
Ne mızıkçısın.
Neyse.
Neyse abi, yani benim gibi zor. Zor yani. İnşallah yapar. Ben eşimin ben eşimin becerikli olmasını tabii ki isterim.
Kalp yaptım sana. <laughs>
Ama değil.
Öyle değil mi?
<laughs>
Gerçek sana yazıklar olsun.
Şaka yapıyorum arkadaşlar. Çok güzel elmalı pay, kekler falan filanlar yapıyor.
Sana. Evet. Yemeklerim de güzel bence oluyor yani.
Yemekler de güzel yani. Güzel.
Erhan.
<laughs>
Aşkım bu gerçekten yuvarlak olmadı ya, dur. Düzelteceğim ama.
Ben bilmem.
Oynadı orada, oynadı.
<laughs> Ya abi, ucuyla oynadım ya.
Kenarlarını kıvırıyor, bir şey yapıyor.
Sen mi ben mi dedik Gizem, sen mi?
Hayır, ben öyle bir şey demedim. Sen kendin dedin. Pişirme kağıdı al aşağıdan.
Evet, kabul etti, kabul etti Gizem.
Tamam hadi pişirme kağıdı al.
Gizem kabul etti şu an.
Hayır, ben daha ince açtığım için.
Hayır, tamam yap, ince yap, bana ne? Yap o zaman abi.
O değil, o değil, açık ver. Her zaman yedekliyimdir. Garantici biriyimdir. Erhan çok iyi bilir.
En sevmediğim huyu.
Ya ne alaka arkadaşlar, garantici olmak çok güzel bir şey bence.
Ama risk almadan bir şey olmuyor.
Şimdi tuzum az kalmıştı. Bir paket daha aldım.
Ya o anlamda demiyorum ben, garanti o tamam.
Tamam, ben o anlamda diyorum.
Tamam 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 iyi.
Aniden bitse ne yapacağım ben?
Ne yaparız? Market şurada.
Yemekleri tuzsuz yaparım valla.
Abi ne yaptın sen ya? Ne yaptın ya?
<laughs>
Arkadaş şunun şekline bir bakın ya. Ama yine ben bunu da adam ederim. Olsun.
Evet, videomuz durmuş biraz.
Evet. Çok güzel görünüyor arkadaşlar şu an.
Ağzım sulandı gerçekten ha.
Çünkü benim pizzam yok.
Biraz daha sos atalım mı? Ya ben bol soslu istiyorum kendiminkini, sen.
Bu benimki zaten.
İşte sen az at. He, ben bol soslu istiyorum dedim ya, kendine de bol sos. Ya kıskanç ya. Tamam aşkım. Bana sos bırakma. Ya Erhan! Ya yeter!
Tamam tamam. Ondan sonra kaşarımızı atıyoruz.
Üstüne de koyacağım.
Yok.
En üstte. Tamam aşkım, üstüne de koyacağız ya.
Üstüne az koyacağız canım. Bol malzeme olsun.
Şöyle dizelim.
Evet.
Salamları.
Sosis değil mi bunlar?
Sosis ya. Of, salamla sosis hep karıştırıyorum.
Sosisleri diziyoruz.
Sucuk almadık.
Sucuk zaten sucuksa sucukludur yani Gizem.
Ben çok da sevmem. Yo, sucuk sosis oluyor.
Hayır. Hayır.
Bakacağım birazdan.
Yok. Evet. Ee, yeşil zeytinlerimiz. Şöyle atıyoruz.
Hmm, şöyle. Zeytin de çok küçükmüş, hiç doğrayamadık.
Evet, mısır.
Mısır. Ay bir şey eksik gibi geliyor bana bu pizzada ya.
Hmm. Tamam, sana da kalsın.
Hayret beni düşündü. Hayret yani.
Bunları biraz kalın doğramışsın ama olsun.
Hayır onlar eriyor çünkü.
Tamam.
Tamam.
Evet, ben göstermek istiyorum.
Göster. Ay çok güzel. Ağzım sulandı yemin ederim.
Elin yanmasın, dur.
Sıcak ondan azıcık.
Ee,
Bakayım ben. Aşkım sıcak değil.
bırak.
Sıcak olsa ver sana.
Evet.
Bakayım şöyle yakından göstereyim ben.
Ya. Evet. Bu Erhan Demirer pizzası.
Çok güzel.
Usta.
Canlar çekmiştir şimdi aşkım herkesin ya.
İsteyene yapıyoruz. Gelsinler abi, yapalım onları. <laughs> Evet arkadaşlar.
Aynen.
Şimdi Gizem'inkini alıyoruz.
Hı. İlla gösterecek benimkini.
Evet.
Aa, benimki daha büyük olmuş. <laughs>
Büyüklüğüne mi bakıyoruz sizce? Şu tipe bak ya.
Ne? Çok güzel kenarlarını sen yaptın bir kere. Kenarlarını benimkini daha kalın yapmışsın.
Çünkü düzeltmeye çalıştım. O kadar biçimsizdi ki.
Tamam aç. Aç hadi. Bunu koyalım, kaşarını sonra ekleyeceğiz.
Evet, benimkini fırına evet. Benimkini fırına sürüyoruz.
Kaşar eridi bile zaten ya.
Eri tabii canım, bu kadar.
Neyle eridi ama sıcak bir şey yoktu ki.
Hamur neydi?
Ha doğru. Çek.
Evet, sos. Gizem Hanım sosunu atıyor.
Şunu tutar mısın?
Tabii ki de yardımcı olurum.
Ben biraz özenli yapacağım kendiminkini.
Benimkini atladı, hızlı hızlı yaptırdı ama benimki daha güzel tabii.
Ya ikisini de kendi ikimiz birlikte yaptık Erhan. Farkında mısın?
Ya tabii benim elim değdi. Anladın mı?
Oh. Oh. Yani ikimizinki de aynı aşkım.
<laughs>
Sadece biraz biçimleri farklı oldu.
Bak ki biçimsiz olan.
Olmuş olabilir. Her gün pizza mı yapıyoruz değil mi arkadaşlar? Domatesimi yiyor bak bak kıskanca bakın. Dırırın, dırırın.
Gizemos. <laughs>
Bol gizem olsun.
Arkadaşlar az çekiş, az şöyle sağ, benimkini görüyor musunuz? Şurada nasıl güzel görünüyor. Yani oradan bile dikkat çekiyor yani. Böyle bir şey olabilir.
Tamam tamam hadi.
Evet arkadaşlar, ilk pizzamız işte benim pizzam.
İşte. Erhan direkt kaşarı üstüne atacakmış, tekrar atmayacakmış.
Evet, yani ben kaşarı üstüne atıyorum. Ondan sonra o zaten kendi sıcaklığıyla eriyor.
Ben kaşarı da biraz pişirmek istiyorum. Hii, aşkım suratına dikkat et ama. Fırın eldivenim vardı benim ya. Oh.
Onları başka zaman kullanacağız. Şimdi değil. Evet arkadaşlar. Gizem göster.
Altına bakmak istedim.
Nasıl?
Güzel. Ama çok kıtır ya. Bu kadar. Bilemedim kıtır.
Evet, Erhan Usta'nın ellerinden.
Efsane aşkım.
Oo.
Erhan Usta'nın mı?
Evet, şimdi
Sen ne şeysin ya? Birlikte yapmadık mı aşkım?
evet, Erhan Usta ve Gizem Çırak.
Hep bak ben diyorum size hep kendi, kendi yapmış.
<laughs> Çırak, Gizem ve Erhan Usta. Şaka yapıyorum.
Şu önlüğün eskiliğine bak.
Bir...
Şu eskitmişim, önlük eskitmişim be sen.
Abi usta adam eskitmeyendir. Doğru mu?
Hadi ben kendim... Benimki de şurada.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Aşkım biz onu yiyelim mi ya? Diğeri çıkana kadar. Of çok acıktım ben. Pizzamızı yaptık. Devam etmeyiz değil mi?
Ne?
Videoya.
Yok, videoya devam etmeye gerek yok.
Ama artık çekeceğiz mi?
Evet, e, bundan sonra videolarımız gelecek.
Ne tür içerikler?
E, ne?
Ne tür içerikler olsun?
Vallahi ne tür içeriği, içeriğini biz de bilmiyoruz. Ama akışına ilerleyeceğiz ya. Keyif aldığımız şeyleri yapacağız. Mesela mutfakta ben Gizem'le çalışmaktan keyif alıyorum. Veya birlikte bir şey yapmaktan keyif alıyorum.
Ya.
Ee, bunun gibi farklı şeyler olabilir. Ondan sonra vlog olabilir. Ondan sonra farklı yerlerde başka şeyler olabilir.
Evet.
Yani e, siz de
Temizlik olabilir. <laughs> Ne oldu?
bilemedim. <laughs> Temizlikten yapmaktan keyif almayabilirim ama yardımcı olurum.
Niye sen seviyorsun temizlik yapmayı?
Ya yardımcı olurum ama yani şey sen yani çok video için keyif almam herhalde. Neyse. Ee, siz de yazabilirsiniz yani şunları yapabilirsiniz falan filan diye. Ama devam edeceğiz. Bundan sonraki süreçte videolarımız gelecek. Bizi takipte kalın gençler.
Evet. Ve içerik önerileri de bekliyoruz yani yorumlarda.
Aynen. Yorum yapıp like atmayı da unutmuyoruz.
Ev turu falan da gelir.
Ev turu olabilir. Yani yerleştikten sonra atmadık.
Evet.
Aynen.
Mobilyaları attık sadece.
Aynen. O zaman bay bay, kendinize iyi bakın dostlar. Biz biraz karnımızı doyuralım.